Ya Allah, bismillah.
Ya Allah, bismillah. Hazırlığımızı yaptık gördüğünüz gibi. Önce temizliğimizi, motor temizliğimizi, arkasından da birinci kazaya da arkadaki tırmığı sökmüştük. Şimdi onu taktık. Abim önden gidiyor. Ben de arkasından pick-up'la gideceğim. Yeni bir videoya daha başlıyoruz. Hava güzel, güneşli. İkinci kazayla start. Devam. Dostlar, hayırlısıyla başladık. Abim önden geldi dediğim gibi ben pick-up'la arkasından geldim. Aşağı seksen dönümden ikinci kazayalara başlamış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı gönen var. Gönen dediğim nem yani biraz. Bakın biraz çamur var. Geçen yağmur yağmıştı. Galiba onun etkisi. Gördüğünüz gibi seksen dönümde ufak tefek kesekler vardı. Onlar bayağı erimiş. Bakın şuradan anlayabilirsiniz. Bayağı erimişler. Şimdi bir kazaya üstüne bir tırmık, bir de merdaneli tırmık. Burası artık bütün topraklar ekilişe hazır olur. Resmen elemiş oluruz. Görüntü gayet güzel. Babamın tam istediği gibi. Güzel oluyor. Şimdi abim gitsin gelsin. Yavaş yavaş traktörü devralabilirim. Başlıyoruz.
Evet dostlar, abimden devraldım, hatta bayağı da çektim. Hemen hemen vanaya geldim, vanalara. Birazdan yanından geçeceğiz zaten. Ama galiba ayaklar bayağı bir soğan ipi topladı. O yüzden sürekli tıkanıyor. Bakın motorun sesinden de anlıyorsunuz. Yukarı çıktığım zaman bir sıraya girmeden önce güzelce bir ayakları temizleyeceğim. Büyük ihtimal dediğim gibi soğan iplerini hep topladı. O yüzden acayip tıkanıyor. Biraz da toprak nemli olduğu için hem çamur topluyor hem de ip olunca iple daha çok çamur topluyor. Böylece sürekli tıkanıyor. Yukarı çıkarken de aşağı inerken de tıkanıyor. O da artık canımı sıkmaya başladı. Onun dışında genelde yukarıya dördü D'nin biriyle gidiyor. Yani dördün biriyle gidiyor. Aşağıya da bazen D iki ile bazen D bir ile iniyor. Bazen çok tıkanıyor. Bazı yerlerde hani ilk kazaya da bu tarlada bazı yerlerde saplar vardı ya. Yine o saplara takılıyor. Oralarda D bire düşüyor. Ama onun dışında gayet güzel oluyor. Toprak çok güzel, kesekler dağıldı. Hafiften nem var. Bakalım güzel. İnşallah diğer tarlalar da böyle olur. Ama hayırlısı. Burası gayet güzel oldu. Üstüne bir kere tırmık çek ek. O durumda yani. Devam. Evet dostlar, tam da tahmin ettiğim gibi. Bakın ayaklar tamamen tıkanmış. O yüzden acayip durduruyor beni, yavaşlatıyor. İşimi yapamıyorum. Hemen ben bir şuraya koyayım. Siz beni hızlıca izleyin. Sonrasında kaldığımız yerden devam.
İşlem tamam. Tertemiz oldu. Şimdi hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Allah nasip ederse bugün soğan yerlerini ikinci kazayasında bitirmiş olacağız. Evet dostlar, artık vanaları da geçtim. Gördüğünüz gibi tarlanın durumu bu. Az bir yer kaldı. Saat şu an on iki. Tahmini birde burada işim bitmiş olacak. Sonra sırayla devam. Ben size şöyle bir arkayı da göstereyim. Arkayı da görün. Nasıl durum? Nasıl olduğunu bir görün. Bakın resmen toprağı eğiliyor. Gerçekten çok güzel oluyor maşallah. Tam kıvamında. Tam zamanında ikinci kazaya. Kesek mesek ortada bir şey kalmadı. Ufak tefek bir şeyler var. Onlar da tırmıklarla zaten hallolur. Ve tarlanın sonuna geldik dostlar. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. seksen dönümü bitirdik. Saybaşlarında çektim. Şimdi ben tekrar bir kazayı temizleyeceğim. Temizledikten sonra diğer tarlada görüşürüz. Bir bakın şöyle. Bayağı bir yine ot ip toplamış. Onları güzelce bir temizleyeyim. Yeni tarlamıza tertemiz girelim. Hadi bakalım.
on üç dönüme başladık. Hatta bitmelik oldu. Az bir yer kaldı. Şurası kaldı sadece. Bundan sonra yirmi altı dönüme çıkıyoruz. Hemen üstte zaten bildiğiniz gibi. Burayı da bitirdik. yirmi altıyı da bitirdikten sonra sadece kuyunun orada kırk dönüm bir yer kalıyor. Bugünkü amacımız sadece yüz altmış dönüme, yani top soğan yerlerine kazaya çekip kazaya, ikinci kazaya işini şimdilik bitirmek. Kabak yerlerini daha sonra çekeceğiz. Çünkü kabak ekimine daha var. Soğan vakti geldi artık. Ondan sonra yavaş yavaş gübreler, işte ilaçlar vesaire, merdane hepsi üst üste geliyor. Nisan ayı, Mart ayı yoğun geçecek anlaşılan. Başlıyoruz. Son gaz. Devam. Dostlar, gördüğünüz gibi on üç dönüm de bitti. Şimdi sırada yirmi altı dönüm var. Abim başladı bile. Ben de şimdi pikaba atlayıp yanına gideceğim. Gayet güzel toprak. Bakın toprağı göstereyim ben size. Resmen elendi yani. Mükemmel oldu. Tam istediğimiz kıvamda. Şöyle ufak tefek kesekler var. Onlar da zaten bir kere normal, bir de merdane ile beraber tırmık çekilecek. Yani iki, iki kez daha işlenecek bu tarlalar. Bu ufak tefek olanlar da zaten çok sert değiller, yumuşamış, bayağı yağmurun çok faydası olmuş. O yüzden ya birinci tırmıkta ya da ikinci tırmıkta büyük ihtimal bunlar da dağılır. Böyle nasıl diyeyim size, elenmiş toprak gibi, mis gibi olur yani. Tam böyle ekilecek kıvamda olur. Sonra da Allah nasip eder bir yağmur yağarsa soğanlarımız sulamadan yetişir. Haydi buyurun, devam ediyoruz. Evet dostlar, yirmi altı dönüme geçtik. Abim başlangıcı yaptı gitti. Ben devam ediyorum. Yine vanaya geldim. Buranın da kırmızı topraklarında fazla kesek kalmadı ama beyaz toprak olan yerlerde kesekler hala var. Var ama küçüldüler. Biraz daha küçüldüler. Yani eskiye nazaran iyi, bayağı faydası oldu. Şöyle bir görün. Burası çekilmiş taraf. Burası da çekilmemiş taraf. Yağmur zaten bayağı bir eritmiş kesekleri. Hani bir on üç dönüm gibi değil ama burası yine de gayet iyi. Hayırlısıyla bugünkü hedefimize ulaşacağız. Siz şöyle bir arkayı görün yine. Nasıl oluyor? Bence gayet güzel oluyor.
Burada da C'nin dördü ile gayet rahat gidiyor. Ayaklar tıkanmıştı. Bayağı yine ip toplamış ve ot toplamış. O yüzden C ikiye kadar düşüyordu. Ben de güzelce bir temizlik yaptım. Temizlikten sonra C dörde kadar yükseldi. Hızlı bir şekilde hemen burayı da bitirelim. Sonrasında dediğim gibi kuyunun altındaki kırk dönüme gideceğiz. Ve bugünkü görevimiz tamamlanmış olacak. Mission completed. Dostlar, hayırlısıyla burası da bitmek üzere. Şimdi tonç vardı arada, orayı kaldırdık. Orayı geçtim sayılır. Tam hatta toncun üstündeyim şu an. Çok az bir yerimiz kaldı. Bakayım şöyle bir yine bir, bir saat taş çatlasın, bir buçuk saat maksimum sürer. Sonrasında da işimiz biter. Kazasız belasız sonuna geldik hemen hemen. Şükür Allah'a. Ve bu iş bu kadar. Soğan yerlerimizin ikinci kazayasını bitirdik. Şimdi sıra son kez kazayağını temizlemede. Ve şuralarda birkaç tane taş kesek vesaire var. Onları alacağım. Yolu temizleyeceğim. Ama önce bir güzelce şu kazayağımızı temizleyelim. Sonra yavaş yavaş artık videonun da sonuna geliyoruz.